Merhaba arkadaşlar, Şok Market'in 13 Mayıs Çarşamba günkü kataloğu çıktı. Ben de sizler için büyük resimler net bir şekilde tam katalog olarak sıraladım. Buyurun sizler için site'ımı çalıştırıyorum. Phantom toz torbalı süpürge 290 lira. Plastik katlanır masa 70'e 120 cm ebadında 120 lira. Bu koyu yeşili. Bir de arkadaşlar beyazı gelecek 120 lira. Plastik kollu sandalye 57, 58, 78 cm ebatlarında 30 lira. Bir de koyu yeşili gelecek arkadaşlar. Plastik büyük tabure 37, 37, 46 cm ebatlarında fiyatı 10 lira. Koyu yeşili de gelecek. Otolastik tamir kiti 15 lira. Ön cam metalize güneşlik 7 lira. Ortopedik bel desteği 10 lira. Otodireksiyon kılıfı 25 lira. Kitchen Slim kavanoz arkadaşlar. Şu kırmızı noktayla gördüğünüz küçük olan 575 cc'lik 13 lira. Paşabahçe'nin ürünü arkadaşlar bunlar. 860 cc'lik 15 lira. 1130 cc 17 lira. Borcam midi kare 1040 cc, bakın kırmızı noktayla gösterdiğim 13 lira. Borcam midi dikdörtgen 1320 cc 13 lira. Borcam midi baton 1120 cc 13 lira. Lava yuvarlak döküm tava 30 santim 65 lira. Çelik süzgeç çeşitleri 20 lira. Tek alt dokuma viskon 23 lira. Üçlü kurulama bezi 8 lira. Büyük ikili mandal ilk defa geliyor arkadaşlar. Urve marka. Büyük montları, battaniyeleri, fotoğraf perdesi gibi eşyaları asmak için kullanılıyor. İki tanesi 5 lira. Işıklı çocuk terliği 25 lira. Bir de bunun siyah beyazı gelecek arkadaşlar. Işığı nerede? Işığı tabanında bakın şurada. 25 lira tanesi. Prenses çocuk plaj ayakkabısı 20-31 numara aralığında erkek ve kızlar için ayrı ayrı bakın plastik. Şöyle tanesi 20 lira. Oyuncak itfaiye 15 lira. Oyuncak traktör 15 lira. Arkadaki römorku gelmeyecek arkadaşlar. Sadece ön tarafı şu kepçeli kısmı gelecek. 15 lira.
Çantalı oyun hamuru çantası 22 26 10 santim ebadında Artcraft'tan geliyor. Fiyatı 15 lira. Peki çantanın içinde ne var? Bir gösterelim. Evet. Çantanın içinde kalıplar, aletler, çocukları oluşturmak için parçalar ve oyun hamuru var arkadaşlar. 15 lira fiyatı. Nivea kadın deodorantı yanında duş jeli ile beraber 19 lira. Bu Invisible versiyonu. Bir versiyon daha var 19 lira. Fresh Natural versiyonu. Erkek deodorantı ve yanında duş jeli var. Gene 19 lira. Fresh Active ile Sport. Erkek deodorantı ve duş jeli Black and White, Cedar Project ikisi bir arada 19 lira arkadaşlar. Remove Squeeze Wax hazır sir ağda 13 lira. Bakın bu modeli var. Bir de şu modeli var. Fiyatı 13 lira olacak. Sleepy Natural Soft Mega paketi normal pakette 60 tane var. Fiyatı 18 lira. Gece versiyonu var. O da 40 adet 18 lira. Saç boyası hazırlık seti 5 lira. 3 parça. Palette boya çeşitleri 10 lira. 5 ayrı modeli var. Durex 12'li 30 lira. Bingo sıvı deterjan 20 yıkama 25 TL üzeri alışverişlerde 22 liraya geliyor arkadaşlar. Neredeyse %50 indirim var. Algida Maraş usulü dondurmalarda 9 liraya geliyor. 25 TL üzeri alışverişlerde. Bu sadesi. Bir de arkadaşlar çikolatalı sade karışım var. Gene 9 lira. Bebeland külot bezleri 30'lu paketlerde arkadaşlar. 30'lu, 23'lü ve 20'li paketlerde. Paketi 20 lira. İlk defa geliyor bu ürün. Colgate üçlü etki diş macunu. İkisi bir arada arkadaşlar. İki tane 150 mililitre. 14 liraya geliyor. Bioblast Botanic Oils sarımsak şampuanı 360 mililitre 17 lira. Isırgan yağlı şampuan da 360 mililitre gene 17 lira. Komili peçete yüzlü 5 lira. Ariel dağ esintisi renkler 8 kilogram toz deterjan arkadaşlar 45 lira. 40 yıkama yapıyormuş. Fairy bulaşık sıvısı ikisi bir arada paketiyle 2 litre 19 lira. ABC konsantre yumuşatıcı 1440 mililitre büyüleyici Yasemin 13 lira.
Romantik Gül de arkadaşlar 13 lira. Carmen Madeleine çikolata 270 gram 10 lira. Kutusu arkadaşlar 10 lira. Carmen Bademli Hindistan cevizi toplar 150 gramı 9 lira. Carmen Keyif karışık mini çikolata 300 gramı 12 lira. Carmen badem şekeri 150 gram 7 lira. Carmen karışık draje 230 gram 9 lira. Carmen çikolatalı çakıltaşı draje 150 gramı 6,5 lira. Ülker Ece bütün çikolatalı, bütün fındıklı sütlü çikolata 400 gramı 22 lira. Ülker Ece bütün fındıklı sütlü çikolata 455 gram kutusuyla 28 lira. Ülker Ece bütün fındıklı sütlü çikolata 215 gramı 21,5 lira. Şölen Octavia 500 gramı 22 lira. Ülker Buklet Maglen çikolata 208 gramı 22 lira. Ülker Buklet fındık krema dolgulu çikolata 200 gramı 15 lira. Nestle 1927 Madlen çikolata 22 lira. Ülker Select 240 gram 25 lira. Ülker Çokomel 420 gram 12 lira. Şölen marka Şokodans bütün fındıklı, kremalı, karamelli sütlü çikolata 250 gramı 16 lira. Ülker Senfoni fındık kremalı pirinç patlaklı çikolata 450 gramı 12,5 lira. Saray Şokolatin 300 gramı 7,5 lira. Ülker Şokolatin sütlü çikolata 400 gramı 22 lira. Ülker Hobi fındıklı bar 250 gramı 7 lira. Elvan Fondante sütlü fondan 500 gramı 14 lira arkadaşlar. Şölen Max Bar karışık mini çikolatalı bar 430 gramı 15 lira. Ülker mini çoklu karma paket 89 gramı 4 lira. Ülker Metro mini çoklu paket 102 gramı 4 lira. Ülker damla sakızı poşet şeker 350 gramı tofi arkadaşlar bu 8,5 lira. Lokumcuk poşet şeker de 350 gramı 8,5 lira. Karışık meyveli poşet şeker tofi 8,5 lira.
Kent Assortment 375 gramı 10 lira. Şahane karışık meyveli bonibon bonbon 700 gramı 7 lira. Şahane karışık meyveli bonbon 500 gramı da 5 lira. Şahane sütlü bonbon 500 gramı 5 lira. Taşkale Antep fıstıklı bademli fındıklı lokum 350 gramı 9 lira. Torku Mevlana şekeri 450 gramı 4 ayrı türü var 6 lira. Taha drajı çeşitleri 150 gramı 7 lira. Nave cevizli baklava 900 gramı 19 lira. Sprite 1,5 litre 5 lira. Coca-Cola şekersiz 1,5 litre 5 lira. Fanta mandalina 1,5 litre 4 lira 75 kuruş. Yani yuvarlak hesap poşetiyle beraber 5 lira. Bahçıvan dilimli beyaz peynir 420 gramı 14,5 lira. Süper Fresh Kayseri mantısı 400 gramı 6 lira. Süper Fresh ıspanaklı tava böreği 380 gramı 9 lira. Olarak arkadaşlar 13 Mayıs çarşamba günü şok marketlere gelecek. Burada bir yorum yapmak istiyorum arkadaşlar. Çikolataya, şekere bu kadar para veriyoruz bayramlarda. Ama bayramlarda büyüklerimize çikolata şeker verdiğimiz zaman onların şekerleri yükseliyor. Tansiyonları yükseliyor. Onların sağlıkları için doğru bir şey değil. Ben bayramlarda büyüklerime çay ve kesme şeker götürüyorum arkadaşlar. Genelde çayın ve kesme şekerin daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Ve her eve lazım oluyor. Çay içerken de güzel muhabbetlerde sizin adınız geçiyor. Bunu böyle yapıyorum genelde. Ben Ahmet Şentürk. Hepinize hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar, hatta hayırlı Ramazan bayramları diliyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Varsa bir hatamız şimdiden özür dilerim. Hayırlı günler.